Selamun aleyküm sevgili kardeşler. Bir Yudum Hikaye programına hepiniz hoş geldiniz. Bu programda ibret verici hikayeleri anlatacağız. Ve daimi konuğum olan Yusuf Toprak burada. O bize hikayeleri anlatacak. Selamun aleyküm Yusuf.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Ne hikayesi anlatacaksın bize?
Fil olayı.
Fil olayı. Sevgili kardeşler, bize fil olayını anlatacak Yusuf kardeşimiz. Başla.
Herkes Kabe'ye gidiyor. Ebrehe kıskanıyor ve bir kilise yapıyor. <laughs> İçinde değerli taşlar var.
Yani bir sürü mücevher değil mi?
Evet. Sonra ama hala Kabe'ye gidiyor insanlar. Putlara tapıyor, ibadet <laughs> yapmak için.
Hem İslami yer hem de içinde putlar var değil mi? O yüzden.
Evet. Sonra Ebrehe bir daha kıskanıyor. Gidiyor Kabe'yi yıkmaya.
Çok büyük bir ordu kuruyor değil mi?
Evet. Bir de evet.
Filler var, bir sürü asker.
Abdülmuttalib'in develerini de alıyor.
Evet, orada ilerlerken.
Sonra Abdülmuttalip diyor ki develerimi ver. Sonra Ebrehe diyor ki yazık, <laughs> yazık sana.
Yazık sana diyor. Biz burada Kabe'yi yıkıyoruz, sen hala develerini istiyorsun diyor değil mi?
Biz Kabe'yi yıkıyoruz. Evet. Sonra
Abdülmuttalip ne diyor ona?
Abdülmuttalip diyor ki Kabe Allah'ın, develer benimdir diyor.
Allah mutlaka Kabe'yi koruyacaktır diyor değil mi?
Sonra Ebrehe sinirleniyor ve filini çıkartıyor.
Ama fili yürümüyor değil mi?
Yürümüyor. Orada düşüyor. Yani oturuyor.
Oturuyor Kabe'nin önünde.
Herkes vuruyor, vuruyor, ayağı kanıyor. Sonra
İşkence yapıyorlar değil mi?
diğer tarafa çevirince hep gidiyor. Sonra ebabil kuşları geliyor, böyle kafalar taşlar atıyor kafalarına.
Bir de şey değil mi? Artık filleri bırakıyorlar.
Evet.
Fillerinden umut kesiliyor. İlerliyorlar. Ama tam Kabe'yi yıkacakları sırada ebabil kuşları geliyor değil mi?
Hı hı.
Bunları hep. Evet sevgili kardeşler, Bir Yudum Hikaye programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.